Diye. 3 ay gibi bir dönemde elinde sihirli değnek yoktu ki takımı zirve yaptırsın. Takım belliydi. Biz ancak çıtayı yüksek tuttuk. Şampiyona Türkiye'de daha başarılı olalım diye. Ama biz bunun seviyesini, bu takımın seviyesini herkes biliyordu.
Evet.
Ama olimpiyatta daha değişik bir takım çıkacak. Onu da bilsinler, onu da görsünler ve inansınlar.
Evet.
Ve yargısız infaz yapıldı gibi işte başarısız denildi, bilmem ne denildi. Biz de bir ekip olduğumuz için abi bunu biraz rolantiye alalım.
Evet.
Böyle bir tepki var. Ama ben her zaman şunu söyledim. Dünya 19. Avrupa 19. Dünya 16. Takım dünya 10.luğuna girdi.
Evet.
Düştü dedim. Başarısız demiyorum dedim. Her zaman bunu vurguladım. Greco-Romen takımımız dünya ikincisi oldu. Çok az puanla dünya şampiyonluğunu kaybetti dedim.
Evet.
Ancak ben yine inandım, yine güvendim. Abi buyur dedim, teknik kadro sensin. Ancak, toplantıda da şunu söyledim.
Evet.
Herkes açıkça eteğindeki taşı döksün o gün akşam milli takım kampında beklentisine ne bekliyorsunuz, ne istiyorsunuz? Ama benim onlardan istediğim birlik ve beraberlik, adalet, hak ve hakkaniyet idi. Tek söylediğim bu, kulüpçülük yapmayacaksınız, hak ve adalet dağıtacaksınız.
Evet.
Herkesin hakkını bize sahip olana vereceksiniz dedim. Ben başka bir şey istemiyorum, bir de bütünlük istiyorum, beraberlik istiyorum.
Evet.
9 tane antrenör var idi, 10 antrenör oldu. Bunu da beraber idiler. Fevzi Çekik'in de bugün akşamki konuşması oydu.
Evet.
Biz 3 aylık dönem oldu.
Evet.
Biz başarısız değiliz. Elimizdeki takım buydu. Ama bizim hedefimiz olimpiyatlarda başarılı olmak ve başarı getirmek bundan sonra buna odaklanmıştı. Ve bu niyet de buydu.
Evet.
Ama Mevlam buymuş. Dünyada alacağı nefes buymuş.
Evet.
Allah bir şeyleri nasip etmedi ama genç yaşta Allah'ın sevgili kuluymuş. Mevlam kendi yanına aldı.
Evet.
Öyle teselli buluyoruz. Ancak şunu söyleyeyim. Bundan sonra da hakkın ve adaletin olduğu yerde hiçbir şekilde ihanet olmaz ve Mevlam bu niyette olanlara başarıları nasip eder.
Buyurun başkanım. Evet. Evet. Sayın Başkan.
Fesatlara, içi kin dolu, nefret dolu insanlara Mevlam hiçbir şey nasip etmez. Bu bizim dinimiz söylüyor bunu.
Evet. Sayın Başkan.
Onun için birlik ve beraberlik zamanı diyorum. Baştan aynısını söylüyorum. Ama birlik ve beraberliğe katılmak istemeyenlerin de yolu açık olsun diyorum.
Evet.
Bu saatten sonra biz inanıyoruz başaracağız.
Sayın Başkan, 1990'da Poznan, Polonya'da Cenab-ı Allah Avrupa Şampiyonluğunu nasip etti. O ay yıldızı bayrağı göndere çektirdi ya. İşte o kadar trajedik bir durum ki minderde ayakkabısının bağı bile çözülmeden hastaneye yetiştirmiş olduğunuz görevinin başında o terinle Fevzi Şeker'e Cenab-ı Allah o bayrağı altında bu dünyadan göç etmeyi nasip etti. İşte sandukasının üzerinde spor şehidi olarak aramızdan ayrıldı. O ay yıldızlı bayrak da öyle sardı ki Fevzi Şeker'i. Mekanı cennet olsun diyoruz. Bilmiyorum, tüm Türkiye Fevzi Şeker için ağladı. Çünkü diğer sporlar yokken biz güreşle ve boksla Cemal Kamacı dönemlerini çok iyi hatırlıyorum. Kulakları çınlasın, çok önemli günlerdi ve güreşle ayaktaydık. İşte Reşit Karabacaklar, Fevzi Şekerler, Salih Boralar, takip eden diğer lokomotifler. Tabii burada kimler yok ki? Ahmet Ayıklar, Yaşar Doğular. Peki efendim, biz onlara olan saygımızı her zaman gösterdik. Bu akşam da Sancaktepe Belediyespor'un değerli antrenörü ve yıldız sporcuları burada sizi dinliyorlar. Tüm Türkiye onları seyrediyor. Peki güreş takviminde 24-25 Aralık'ta Yalova'da bayan güreşi adına bir takvim var. Avrupa Şampiyonası yaklaştı. Kamplar devam ediyor. Peki serbestte neler olacak ve biraz da takvimi bahseder misin? Serbestte bu boşalan görevde bundan sonra kim o görevi devralıp devam edecek Sayın Başkan?
Biz 6 aylık dönem içerisinde daha önceki federasyon döneminde devam eden yarım kalmış ligleri tamamladık. 3. ligden 2. lige terfi müsabakalarını tamamladık.
Evet.
2. ligden 1. lige terfi müsabakalarını tamamladık. Genel kurulda alınan, olağanüstü genel kurulda alınan karar doğrultusunda Bayanlar Ligi'ni oluşturduk ve Bayanlar Ligi'nde Türkiye Şampiyonası akabinde de Bayanlar Ligi turnuvasını Yalova'da sizin de bahsettiğiniz gibi 23, 24, 25 Mayıs Aralık tarihleri arasında yaptık. Tabii bu tarihler arasında da aynı zamanda Ankara'da da ikinci lig müsabakalarını başlatmış oluyoruz ki ikinci lig müsabaka da başladı.
Evet.
Yani itibaren de hem serbestte hem Greco-Romen'de deplasmanlı birinci lig, güreş ligi müsabakalarını başlatıyoruz. Allah nasip ederse. Ve Ocak ayı içerisinde VFBM turnuvamız var. Şubat ayı başında Yaşar Doğu, Uluslararası Yaşar Doğu turnuvamız var. Bu turnuvalar çok önemli bir turnuvalar. Olimpiyat öncesi de dünyanın en büyük turnuvalarından bir tanesi ve katılım sayısı da çok yüksek olacak.
Evet.
Bunlara da hazırlık kamplarımız devam ediyor. Daha sonra Mart ayı içerisinde yapılacak Avrupa Şampiyonası var. Nisan ayı içerisinde Bulgaristan, Finlandiya ve Çin'de yapılacak olan Olimpiyat vize müsabakalarımız var. Şu anda takımlarımız Fevzi Hocamızın Vefatı münasebetiyle bir moral olsun diye serbest milli takım kampına biraz ara verdik. Kampımız başlayacak.
Evet.
Greco-Romen milli takım kampımız her yerde devam ediyor. Bundan dolayı da şu an için teknik kadro olaraktan bizim onursal teknik direktör olaraktan biz olduğumuz sürece hiçbir zaman için Fevzi hocamızın ismi oradan silinmeyecek ve orada onursal teknik direktör kalacak. Çünkü minder üzerinde şehit olan teknik direktör şu ana kadar benim bildiğim yok.
Evet. Evet.
Hocamız ondan dolayı da biz o şekilde bir karar aldık.
Evet.
İnşallah bundan sonraki süreçte teknik kadromuza devam edeceğiz ama teknik direktörlük konusunda şu an yönetim kurulu hafta sonu toplanacak, bir karar alacağız. İnşallah hayırlı olur. Ancak şunu söyleyeyim, ben her zaman içinde söylüyorum. Türkiye'de teknik direktörlük yapacak olan büyüklerimiz, bir adamlarımız var.
Evet.
Antrenörlük yapacak yüzlerce kardeşimiz var. Ben bu Türk milletinin yetiştirdiği bu evlatlara güveniyorum ve inanıyorum. İnşallah bu inancımız da bizi olimpiyatlarda mahcup etmeyecek diyorum.
Sayın Başkanım çok sağ olun, ağzınıza sağlık. Yine güreşe dair de tüm detayları konuşmaya çalıştık. Efendim Türk güreşinin başı sağ olsun. Şeker ailesine başta yengemiz olmak üzere pırıl pırıl evlatlarına Cenab-ı Hak'tan uzun ömürler diliyoruz. Ve tekrar kabri mekanı cennet olsun Fevzi Şeker hocamızın. Çok teşekkürler başkanım. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Oradaki katılımcı kardeşlerime de, hocalarımıza ve sporcularımıza tekrar başarılar diliyorum. İnşaat geleceğin yıldızı da Sancaktepe Belediyesi diyorum. İyi akşamlar, iyi programlar diliyorum. Sağ ol sevgili Mehmet.
Sağ olun başkanım. Evet değerli izleyiciler, son zamanlarda güreşiyorum.com Ata Karataş'ın yolunu takip eden yepyeni pırıl pırıl değerler var. Yeni haber portalı www.güreşvitrini.com, www.güreşvitrini.com'u sakın kaçırmayın. O da tıpkı tabii boynuz kulağa geçer diyoruz ki bir tatlı bir rekabeti yok. Ata Karataş'ın yeri asla ve asla tartışılmaz. Güreşiyorum.com Türkiye Gazetesi'nde Türk güreşinin önemli bir lokomotifi Ata Karataş. Güreşiyorum.com'dan sonra yepyeni haber portalı Güreş Vitrin'in değerli, özellikle Cüneyt İlden ve Erhan Haberdar'ın katkıları, emekleri çok büyük. Yolları açık olsun diyoruz. Ben hemen tekrar Harun Hocam'a dönmek istiyorum. Hocam iki tane önemli duen gündemi ve güreş özellikle yol haritasını, önündeki projeleri anlattı. Tabii acıları da paylaştık. Peki önümüzdeki süreç içerisinde bu üç tane değerli kardeşimiz Azerbaycan'da neler yapacak? Azerbaycan'a gidecek milli takım kafilesinde bu gençlerimizden olan var mı?
Azerbaycan'a gidecek kardeşim Onur Özdemir var. Onur inşallah Allah nasip ederse 50 kiloda bir kendini deneme maçı olarak gidecek. Normalde 46 yapmasını düşünüyoruz Avrupa'da Dünya Şampiyonası'nda. Allah nasip ederse takıma girerse Orada güzel bir dereceyle dönmesini bekliyoruz.
Evet. Peki hocam şimdi tabii siz uzun yıllar güreşin içerisinde genç bir teknik adamsınız. Özellikle Metin Başdemir ve diğer antrenörlerle olan diyaloglarınız, Metin Hoca gelip çocukların antrenmanlarını seyredip müsabakalarına teşvik edici antrenör arası diyaloglar, yeteneklerin tespiti için ve onlarla ilgili yönetim kuruluna sunduğunuz istekleriniz, talepleriniz var mı? Nasıl bir diyalog içerisindesiniz Sancaktepe Belediyespor güreş çalışmalarında?
Öncelikle Metin hocama, Metin Başdemir benim abim olur. Abim gibi çok sevdiğim güreş camiasında en güzel insanlarından birisidir. Her konuda yardımcı alabileceğim her konuda danışıyorum. O da bana desteklerini veriyor. Aynı şekilde Ahmet Ceylan hocama, Necmi Çevi'ye de buradan selamlar sunuyorum.
Evet.
Selamlar gönderiyorum.
Peki son zamanlarda bir marka ismimiz var. Greco-Romen'de Selçuk Çebi. Gerçekten 74 kiloda Türkiye'nin gururu, yani yüreği, yani hırsı ve müthiş bir kitlesi olan Selçuk Çebi. Yine serbestte Avrupa Şampiyonu, son Avrupa Şampiyonumuz Fatih Çakıroğlu, Serhat Balcı ve tabii kaptan Nazmi Avluca. Öbür tarafa dönüyorsun, Ahmet Taçyıldız geliyor, Cenk İldem var, Rıza Kayaalpler. Bu güreşçilerin hakkındaki bilgileri, güncel bilgileri, müsabakalarına bu çocukları götürürken taleplerin oluyor mu? Bu güreşler hakkında bilgilendirme yapıyor musun genç sporculara?
Şöyle söyleyeyim. Fatih Çakıroğlu ve Serhat Balcı ile biz aynı kulüpte yetiştik. Beraber büyüdük. Serhat'ın hatta okullar arası ilk maçına dahil ben götürmüşüm. Serhat gerçekten çok efendiliğiyle, kişiliğiyle dört dörtlük insandır. Fatih de zaten bu sene biz dünya şampiyonu olur diye bekliyorduk. Allah nasip etmedi ama yani gerçekten dünya şampiyonu olması gereken şeydi. Şanssızlık diyelim veya Allah nasip etmedi diyelim. Aynı şekilde çocuklara anlatıyorum. Ne şartlarda çalıştığımızı, bunların sizin daha rahat olduklarını, o abilerinizden daha iyi bir yere gelmelerini defalarca biz konuşuyoruz. Her antrenmanda bir saat boyunca önce sohbet ediyoruz yani. Bir yarım saat 45 dakika çocuklarıma sohbet ediyoruz. Okulda, derslerinde ki önemli. Dışarıda gerekirse çocuklarıma misket oynuyoruz diyeyim. Saklambaç oynuyoruz. Yeri geliyor derslerine yardım ediyoruz. Yeri geliyor biz beraber yatıyoruz. Allah nasip ederse de hepsi Feyzi hocam gibi, Hamza Yerlikaya gibi Türk güreşinin önde gelen isimlerinden olacaklarına inanıyorum.
Peki Harun Hocam, özellikle çocukların okullarında, sınıf öğretmenleriyle okul, ev ve Sancaktepe Belediyespor Antrenman Kulübü alanı arasındaki koordinasyon hakkında ne gibi çalışmalar yapıyorsun?
Önce çocuklarımla okula gidiyorum, okul müdürüyle görüşüyorum veya anlaşacağım okul müdürüyle. Benim çocuklarım bu şartlarda, ben çocuklarımı sana veririm ama Her konuda maddi, manevi, hocadan ders alması gerekiyorsa dersler şartıyla veriyoruz. İlkokullarımızda okul çocuklarımızın kahvaltısı dahil çıkarttırıyorum.
Evet.
Okulda, lisede de onu bir okulda okuyor, onu bir okulda okuyor. Hepsi birbirine destek şekilde okuldan çıktıktan sonra yeri geliyor bir odamız var. Odamıza gelip ders çalışıyorlar. Ondan sonra antrenmana çıkıyorlar.
Evet. Onur, peki senin özellikle Türk güreşinde örnek aldığın, ben de işte bir şu abim gibi olacağım dediğin sporcu kim yüreğindeki?
Ben de Fatih Çakıroğlu gibi büyük güreşçi olacağım.
Fatih Çakıroğlu'nu örnek alıyorsun. Peki Fatih Çakıroğlu'nun en çok neyi hoşuna gidiyor? En çok hangi özelliği senin hoşuna gidiyor?
İyi dalma yapıyor. Dalmaları hoşuma gidiyor.
Çift almaları hoşuna gidiyor. Hırsı, yani rakibine bakışı, yani oyuna girişi, yani bu konularda gözlemlemen nasıl?
Hızlı dalıyor kendi kilosuna rağmen.
Evet.
Hoşuma gidiyor.
Sen Fatih Çakıroğlu'nu örnek aldın. Peki sen Seyfullah?
Benim gerçi aldığım kimse yok ama örnek aldığım kişi bir kişi var işte. Hamza Yerlikaya. Kündeleri çok güzel.
Peki Hamza Yerlikaya şu an minderde değil ama geçmişe dönük nasıl ulaşıyorsun Hamza Yerlikaya'nın görüntülerine?
Bilgisayardan bakıyorum.
Geçmişe dönük.
Evet, geçmişe bilgisayardan bakıyorum. Maçtan izliyorum yani bilgisayarlardan.
Evet.
Onun gibi Allah'ın izniyle büyüyünce dünya olimpiyat şampiyonu olmayı hedefliyorum. İnşallah hedefimiz o yani.
Evet Okan sen?
Ben de Koca Yusuf gibi bir cihan pehlivan olmak isterim. Nedenini sorarsanız Koca Yusuf çok böyle ünlü bir, hem kalıbıyla hem cüssesiyle ve bir de tüm cihanı yenmiş bir pehlivan. Ben de Allah'ın izniyle onun peşinden gitmeyi istiyorum.
Evet, hadi bakalım. Peki hocam, tabii güreşe dairinde sonuna geldik bu akşamlık. Özellikle başarılı bir kulübün teknik adamısın ve milli takıma da Metin Başdemir artık antrenör olarak gitti. Senin de yolun açık olsun. Son olarak bir kapanış yapalım ve hangi duygularla ayrılmak istersin Güreşe Dair programından?
Öncelikle buradan bizden sorumlu Mehmet Müdürümüz, Mehmet Gençer şube sorumlusu abimiz, ellerinden öperim. İsmail Başkanımızın ellerinden öperim. Kulüp Başkanımız Muhammed Can Katar Bey'in ellerinden öperim. Hepsine güreşe verdiği desteklerinden dolayı güreş değil diğer sporlara da aynı şekilde destek veriliyor. Aynı şekilde hiç ayırt etmeden spor veriliyor. Ve size gelince Tek Rumeli TV'ye çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Siz olmasaydınız bu çocuklar burada olmazdı. Ben de burada olmazdım. Ama